ATS Kira Aidat Takip ve Analiz Yazılımı Bakım Onarım Yönetimi. Burada kullandığımız ekipman ve bunlara yapılan bakım, masraf vesaire giderlere ait takibatın yapıldığı bölümdür. Öncelikle ekipman yönetimine bir göz atalım. Burada kullandığımız ekipmanlar asansör, yürüyen merdiven, su deposu, jeneratör, işte ortak anten, çim biçme makinesi gibi kullandığımız ekipmanlardan bir kısmı tanımlı. Farklı ekipman varsa ekle diyerek altına ekleme yapabiliriz. Bakım onarım ekle bölümünde ya da yönetime tıkladığımızda ekle bölümünde aynı yere gider. Yeni bir bakım onarım bölümü açıyoruz. Şurada bir örneğimize bakalım. Örnek tarih girilmiş, ekipman seçilmiş, asansör. Yapılan işler halatlar yenilendi. 750 TL tuttu. Asansör bakım onarım gibi yapılır. Bunu kaydedebiliyoruz. Kaydettiğimiz işlemde ekle, değiştir, incele vesaire var. Liste yaz tuşuyla bu listeyi yazabiliyoruz. Diğer bölümlerde olduğu gibi disket tuşuyla kaydedip printer seçip yazdırma gibi bölümler geçerli. Ayrıca Excel atabiliyoruz. Arama bulma kutularımız da geçerlidir. Böylece baktığımızda tarihlere göre ya da numaraya göre dizebiliriz başlıkları tıklayarak. Hangi tarihlerde hangi ekipmana ne bakımlar yapıldı, ne kadar harcama yapıldı bunu buradan görebiliyoruz. Diğer bakım onarım listesi ve ekipman listesi de teminki raporlara benzer. Bakım listesini gösterir. Ekipman listesi de kayıtlı ekipmanlarımızın listesini veriyor. Bu şekilde kullandığımız alet edevatında bakımını, onarımını ve bunlara yapılan harcamaları program tarafından takip edebiliyoruz.